Bu içerik Kürsü Akademi tarafından hazırlanmıştır. Merhaba, bugün Osmanlı tarihinde oldukça kritik bir dönemece, anayasal düşüncenin ilk adımlarından birine bakıyoruz. 1808 tarihli Sened-i İttifak. Amacımız bu metnin ne olduğunu, neden önemli olduğunu sizin için hızlıca bir netleştirmek. Peki, hemen konuya girelim o zaman. Bu Sened-i İttifak dediğimiz şey neden ortaya çıktı? Nasıl bir ortam vardı o sırada?
Şöyle başlayalım. 19. yüzyılın başları Osmanlı için gerçekten çok çalkantılı bir dönemdi. Yani 3. Selim'in reformları vardı, Nizam-ı Cedid, ama bunlara karşı ciddi bir tepki oluştu ve 1807'de Kabakçı Mustafa isyanı patlak verdi.
Hı hı.
Bunun sonucunda 3. Selim tahttan indirildi, hatta maalesef öldürüldü.
Evet, trajik bir olay.
Karmaşa içinde Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa sahneye çıktı, İstanbul'a geldi, 4. Mustafa'yı tahttan indirdi, 2. Mahmud'u padişah yaptı, kendisi de sadrazam oldu. Yani ipler onun elindeydi bir nevi.
Anladım. Alemdar Paşa yani duruma el koyuyor.
Evet ve Alemdar'ın iki temel derdi vardı aslında. Birincisi sarsılan merkezi otoriteyi tekrar güçlendirmek. İkincisi de taşrada iyice güçlenen ayanlarla, yani yerel ileri gelenlerle bir anlaşma yolu bulmak. İşte Sened-i İttifak tam da bu arayışın, bu uzlaşma çabasının bir ürünüydü.
Ortam gerçekten de gerginmiş anlaşılan. Yani hem taht kavgaları, isyanlar hem de yerelde güçlenen ayanlar var. Peki bu Sened-i İttifak nasıl hazırlandı tam olarak? İçeriğinde ne vardı?
Alemdar Paşa, Rumeli ve Anadolu'dan önemli ayanları İstanbul'a çağırdı. Eylül 808'de Kağıthane'de toplandılar. Devletin önemli isimleri de oradaydı. Vezirler, Şeyhülislam. Birlikte oturdular, konuştular, tartıştılar ve ortaya bir metin çıktı. Bu metin 7 Ekim 808'de imzalandı. Başta Alemdar Paşa, diğer devlet adamları ve ayanlar imzaladı. Padişah II. Mahmut da onayladı.
Hmm.
Yapısına bakarsak, bir giriş, 7 tane şart ve bir de ek bölüm, yani zeyl denilen kısımdan oluşuyordu.
Peki içeriği nasıldı? Yani bu şartlar ne diyordu?
İçerik iki yönlüydü diyebiliriz. Bir tarafta merkezi otoriteyi güçlendiren maddeler vardı. Mesela padişahın emirlerine uyulacak, devletin kanunları geçerli olacak, vergiler düzenli toplanacak, orduya destek verilecek gibi.
Tamam, bu merkezin beklentileri.
Evet.
Diğer tarafta ise ayanlara yönelik güvenceler vardı. Şey gibi, sadrazam ya da başkası keyfi davranamayacak, ayanlara bir haksızlık olursa hep birlikte karşı durulacak, mallarına haksız yere el konulamayacak, hatta ayanlığın babadan oğula geçmesi bile tanınıyordu. Bu da önemli bir güvenceydi onlar için.
Anlıyorum. Yani bir tür kazan kazan durumu yaratılmaya çalışılmış sanki. Merkez güçlenirken ayanlar da haklarını koruma altına alıyor. Peki halk, yani sıradan insanlar, Reya bu işin neresindeydi? Onlarla ilgili bir şey var mıydı metinde?
Vardı, evet, bu da çok kritik bir nokta aslında. Özellikle 7. maddede fukara ve reayanın, yani yoksul halkın ve vergi verenlerin korunması gerektiği açıkça belirtiliyordu. Ayanlar kendi bölgelerinde halka zulmetmeyecek, devlet de halktan aşırı vergi almayacak deniyordu. Yani halkın durumu da düşünülmüştü.
Bu ilginçmiş.
Ama tabii Sened-i İttifak'ın asıl tarihsel önemi bambaşka bir yerde. Osmanlı tarihinde ilk defa padişahın yetkileri, yani o mutlak görünen otorite, en azından teoride padişah dışındaki güçler tarafından hazırlanan bir metinle sınırlanmaya çalışılıyordu.
İlk kez yani.
Evet, ilk kez. Bu yüzden hani tam bir anayasa değil elbette ama anayasa hukukunda anayasal nitelikte bir metin olarak kabul edilir. Hukuki şekilde de bir misak, yani karşılıklı bir sözleşme, bir pakt.
Hatta Magna Carta'ya benzetilir deniyor, değil mi?
Aynen o benzetme de yapılır, işte bu karşılıklı sözleşme niteliği ve padişah yetkisini sınırlama potansiyeli yüzünden.
Padişah otoritesinin ilk kez başkaları tarafından hazırlanan yazılı bir metinle sınırlanma girişimi. Bu gerçekten Osmanlı için çok yeni bir durum o zaman. Peki bu kadar önemli görünen metin uygulanabildi mi? Ne kadar sürdü etkisi?
İşte orası biraz hüzünlü. Maalesef ömrü çok kısa oldu. İmzalanmasından yaklaşık bir ay sonra Kasım 1808'de yeni bir Yeniçeri isyanı çıktı İstanbul'da.
Yine mi isyan?
Evet. Ve bu isyan sırasında Sened-i İttifak'ın mimarı Sadrazam Alemdar Mustafa Paşa öldürüldü. Onun ölümüyle birlikte aslında bu metni ayakta tutacak siyasi güç de ortadan kalkmış oldu. Zaten padişah II. Mahmut'un da bu işe ne kadar gönüllü olduğu tartışılır. Alemdar gidince Sened-i İttifak'ta fiilen uygulanmadı, rafa kalktı diyebiliriz.
Anlıyorum. Yani sened-i ittifak somut bir sonuç doğurmasa da fikir olarak önemli bir başlangıç yapmış oldu. İktidarın sınırlanabileceği düşüncesini ilk kez ortaya attı.
Kesinlikle öyle. Başarısız bir girişim olsa bile o fikir bir kere ortaya atılmış oldu. Merkezi otorite ile yerel güçler arasında yazılı bir denge kurma çabasıydı. Sembolik önemi büyük.
Peki bu ilk deneme başarısız oldu ama acaba kendisinden sonraki mesela Tanzimat Fermanı gibi, Meşrutiyet gibi Daha büyük anayasal adımlar için bir tür zemin hazırlamış olabilir mi? Ne dersiniz?
Olabilir tabii. Yani doğrudan bir etkisi olmasa bile dolaylı yoldan o tartışmaların kapısını aralamış olabilir. İktidarın sorgulanabilir olduğu fikrini belki de ilk kez bu kadar net ortaya koydu.
Evet, bu da üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten. Belki de o ilk kıvılcım sonraki ateşleri tetiklemiştir. Bu konuyla ilgili daha fazla içerik isterseniz Kürsü Akademi'nin sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.